Evet sevgili arkadaşlarım, burada biraz bir kararma olmuştu. Tekrar bir kararma oldu. Bilmiyorum size sirayet etti mi? Devam ediyorum arkadaşlar. Diyor ki içinden geçenleri söyleme arzusu. Hani sanki siz bir şeyleri söylemek istiyorsunuz. Sanki içinize mi atıyorsunuz arkadaşlar? Sanki böyle bir durum var hayatınızda. Hani ne bileyim bir şeyleri içinize atarsınız ya. Sanki böyle bir durum olabilir bu zaman diliminde. İçinden geçenleri söyleme arzusu. Hani söyleyemediklerinizi sanki bu zaman diliminde söyleyeceksiniz arkadaşlar. Yani arzu halinizi bildirmek. Evet. Hani bazen istesek de bir şeyleri o durumlar biraz sıkıntılı oluyor. Ve bir şeyleri söyleyince de aslında kişi kendinden veriyor. O yüzden biraz buna dikkat edin. Yani içinizde ne varsa, belki ilişkilerle olabilir, belki iş hayatınızda olabilir. Lütfen onları bildirin. Yani içinizi dökün. Burada bir iç dökme var. Devam ediyoruz. Poyraz kartı geldi. Bakalım ne diyor Poyraz kartı? Zihnindeki kaosu sona erdirme. Evet, sanki böyle bu zaman diliminde biraz kafanızda bir kaos var. Bakın burada da beyan kartıyla da aslında örtüştü. Evet, biraz kaos var sanki. İstediklerinizi yapamadığınız durumlar olabilir. Ve devam ediyorum. Zihindeki kaosu sona erdirme, açıkça alınmış kararlar, net şekilde sınırların çizilmesi, duru bir zihinle yola çıkmak ya da yolda olmak. Evet, zihindeki kaoslar sanki bu zaman diliminde, evet sanki benim içimde bir kaos var, biraz sıkılıyorum, biraz böyle ne yapacağımı bilemiyorum dediğiniz bir noktadasınız arkadaşlar. Ama sonrasında da güzel şeyler oluyor. Açıkça alınmış sanki o kararları yapacaksınız ve net sınırlar sanki çizeceksiniz. Belki başkalarının durumlarından dolayı sıkıntılar varsa sevgili arkadaşlarım, burada diyor ki artık kişilere sınır çek diyor. Yani isteyen senin alanına gelmesin diyor. Böyle bir durum var. Devam ediyoruz. O şifa.
Evet. Diyor ki sevginin iyileştirici gücüyle kalbinin meylettiği şifa yolunu izle. Kendini iyileştirmek için şifanın kendisi sen ol. Beni dinleyen arkadaşlarım arasında hastalıklarınız varsa, sıkıntılarınız varsa, sizin hanenizde de olabilir belki. Sanki o şifa arkadaşlar size geliyor. Çok güzel. Hani böyle bazen kronik hastalıklar, sıkıntılarla başımız dertte oluyor. Burada da çok güzel bir mesaj verdi gerçekten de. Bu sevginin iyileştirici gücüyle kalbinin meylettiği şifa yolunu izle diyor. Kendini iyileştirmek için kendinin kendisi sen ol diyor. Yani şifalanıyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. Evet, gölge kartı çıktı. Bazen gölge durumlarımızı da maalesef olabiliyor arkadaşlar. Burada da sanki bir gölge durumu var. Burada da diyor ki gölgenin farkındaysan ışığı biliyorsun demektir. Işığın önündeki engeli kaldırmak için dişil ve eril yanıyla yüzleş. Hani bir yüzleşme sanki olacak hayatınızda. Evet, gölge yanlarınızla alakalı. Sevgili arkadaşlarım, böyle bir durum var sanki. Zaman zaman tabii ki gölge yanlarımızı da icra edebiliyoruz. Devam ediyoruz. Melek mesajları alıyoruz. Bakalım ne diyor? Evet. Şimdi meleklerden yardım istediğin için ilahi rehberlik ve destek almaya açık ol. Cennetin yardımını hak ediyorsun diyor. Çok güzel. Evet. Şimdi soru cevap yapıyoruz. Sorularınızı düşünün arkadaşlar. Birinci kart, ikinci kart. Ay şu yanlış. Ters koymuşuz kartları. Şöyle alalım. Evet. Buradan da alalım. Evet, birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart. Biraz bekleyeceğim. Ondan sonra devam edeceğiz.
Evet, birinci kartla başlayalım bakalım. Biraz belirsizlikler var. Biraz şu anda harekete geçmeyin. Evet. Aa, burada da belirsizlik çıktı arkadaşlar. Hemen adım atmayın belirsizlikler varsa. Burada da evet dedi. Şimdi manifest yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Bekliyorum biraz arkadaşlar. Evet, başlayalım bakalım. Proserpin, bakalım ne diyor? Baştan çıkarıcı bir cazibeye teslim oluyorum dedi. Güneş taşı diyor ki erilliğimi kucaklıyorum. Burada da Satürn çıktı arkadaşlar. Yerçekimsiz bir ortamdayım diyor. Erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alalım. Eril enerji ve dişil enerji. Yok, şuradan alacağız. Evet, bakalım eril ne diyor? Seninle olan tüm bağlarımı kestim artık. Hayatıma yeni birini almak arayışı içerisindeyim. Seni unutmak istiyorum diyor. Evet. Böyle bir durumda eril. Dişiller bakalım ne diyor? Senden vazgeçemiyorsam her ilki senin ile yaşadığım içindir diyor dişillerde. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle tabii ki değerli yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Sevgiler.